Merhabalar, süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Balıkesir Üniversitesi'ni ele almış olacağız. K P S S altmış puanla lise, ön lisans ve lisans alanlarında alımlar gerçekleştirilmiş olacaktır. Toplamda on altı arkadaşımızın ataması yapılacak. Kadro dağılımına baktığımız zaman lise mezunu alanında altı hemşire alımı yapılacaktır. Ön lisans mezunu alanına baktığımız zaman bir röntgen teknisyeni, iki sağlık teknikeri, iki diğer sağlık personeli alımı gerçekleştirilecektir. Lisans mezunu alanına baktığımız zaman dört hemşire ve bir diğer sağlık personeli alımı yapılmış olacaktır. Taban puanımız altmış olarak karşımıza çıkmakta. İlgili branşlarda yani bölümlerden mezun olmanız gerekecektir arkadaşlar. Bazı bölümlerde de bir yıl çalışmış olduğunuzu belgelendirmeniz gerekecektir. Mesela hemşire alanına başvuru yapacaksanız ortaöğretim kurumlarının hemşirelikle ilgili bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Çalışma şartını tamamlıyorsunuz. K P S S P doksan dört puan türünde altmış puanınız varsa ilgili ilana başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Bu durum her branş için geçerli değil arkadaşlar. Hangi ilana başvuru yapacaksanız ona göre şartları taşımanız gerekecektir. Başvuruda istenilen belgeler karşımıza çıkacaktır. Bunları E-Devlet sistemi üzerinden, ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden ve üniversitenin web sayfasından temin edebilirsiniz. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. on Mart'a kadar devam edecektir. Sizler ilgili pozisyonlardan sadece birine başvuru yapacaksınız. Başvuru adresi bu alanda karşımıza çıkmış olacaktır. Formada ilgili web sayfası üzerinden ulaşabilirsiniz. Gerekli linkleri yorumlar kısmına sabitlemiş olacağım. İlgili linklere tıklamanız yeterli olacaktır. Sürecin takibini Instagram sayfamız üzerinden gerçekleştiriyoruz. Takip etmiyorsanız takip etmenizi sizlere öneririm. Çünkü orada farklı içerikler üreterek sizlere destek sağlamaya çalışıyoruz. Diğer videolarımızda personel alım duyurularında görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.